Aşkına ok gezle. Yayger Peygamber Efendimiz aşkına.
Ya!
Bravo. Ve alana bir müddet sonra Cebrail Aleyhisselam gelir. Peygamber Efendimiz'e sağda söyle, bir ok da benim için atsın der. Cebrail Aleyhisselam hürmetine ok gezle. Yayger Cebrail Aleyhisselam hürmetine.
Ya!
Alana bir müddet sonra Cebrail Aleyhisselam tekrar gelir. Peygamber Efendimiz'e söyler, Allah için bir ok atsın der. Allah aşkına ok gezle. Yayger Allah aşkına.
Ya!
Allah razı olsun.
Şöyle bir dakika şu gençlerle fotoğraf alalım. Evet, gelin bakalım. Evet.
Tamam.